Şimdi siz bilir ve hatırlarsınız. Süheyl bin Amr var. Bedir Savaşı'nda müşrikler tarafında bulunan birisi ve lakabı ne biliyor musun? Hatibül Kureyş. Yani Kureyş'in hatibi. Özellikle hani böyle statlarda ortalığı coşturan bir adam olur ya. Süheyl böyle bir adam. Bedir'e geliyor. Sürekli müşrikleri daha çok galyana getirip daha çok etrafı tahrip edebilecek unsurların başında gelen bir adam. Neden? Hatip çünkü. Ey müşrikler şöyle yapın, ey insi Mekkeliler böyle yapın, siz ulusunuz, siz yücesiniz der demez oradakiler daha çok galyana geliyor. Ardından Bedir bitiyor. Müşriklerden yetmiş tanesi ölüyor. yetmiş tanesi de esir düşüyor. Esir düşenlerden bir tanesi Süheyl'iydi. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselam'a geliyor müsaade istemeye. Ne için müsaade biliyor musun? Ya Resulallah müsaade et şu Süheyl'in dişlerini sökeyim diyor. Dili ve dişiyle insanları tahrip ettiğinden onları sökmek istiyor Hazreti Ömer. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ya Ömer, Süheyl bir gün öyle bir şey yapacak ki sen ondan memnun olacaksın diyor. <laughs> Hazreti Ömer diyor ya Süheyl ne yapacak da ben Süheyl'den memnun olacağım diyor ya. Olay devam ediyor. Hudeybiye'yi hatırlarsanız bin dört yüz, kimisine göre bin beş yüz Müslüman Hudeybiye'ye gidiyor. Orada bir anlaşma yapılıyor. Anlaşma sonunda umre yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar. Geri dönecekler. Öbür yıl tekrar gelecekler. Orada bir anlaşma yapılırken bir adam geliyor o anlaşmayı yapmaya. Kim? Süheyl geliyor. Hatta o anlaşmada Hazreti Ali yazıcılık rolü üstlenmiş. Allah'ın peygamberi yazdığında ne peygamberi diyor Süheyl. Ben onu kabul etsem zaten diyor buraya konuşmaya gelmezdim. Sil onu diyor. Hazreti Ali ben silemem deyince Efendimiz mübarek parmağıyla siliyor onu. Şimdi Hudeybiye Barış Anlaşması'nda Hazreti Ömer çok sinirlenip üzülenlerden bir tanesi daha ve içinden şöyle bir şey geçiriyor. Resulullah zamanında bıraksaydı şu Süheyl'in dişlerini sökseydim bugün bu olmayacaktı diyor içinden geçen. Ama sonra diğer cümlesi aklına geliyor. Ya Ömer, Süheyl bir gün öyle bir iş yapacak ki sen ondan razı olacaksın. Allah Allah diyor. Resulullah böyle de dediyse haktır. Laf yok ama ne yapabilir Süheyl diyor ya. Aradan yıllar geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam ilk ve tek haccını yapıyor. Haccını yaparken de saçını tıraş ettiriyor. Saçını tıraş ettirip biraz uzaklaştığında yerde kestirilmiş mübarek saçlarını toplayan bir adam görüyor. Kim bu adam diyor ya? Kimdir bu adam? Ya Resulallah o adam Süheyl'dir diyorlar. Öyle meftun, öyle düşkün bir şekilde İslam'a dönmüş ki Süheyl, yıllar sonrasında Efendimiz Aleyhisselam'ın dökülen saçlarını toplayıp toplayıp bağrına basıp ağlar hale gelmiş. Öyle bir merhametle yumuşatmış bak. Birçoklarının en çok canını sıkan adam, aradan yıllar geçtikten sonra onun mahiyetini görebilen Resulullah Aleyhisselam'ın vesilesiyle İslam'a dönebiliyor. Yıllar sonra bak o kadar İslam'a zulmetmiş bir adam bu ya. Ardından Efendimiz Aleyhisselam vefat ediyor. Halife seçimleri oluyor ve Hazreti Ebubekir'in halife olma kısmında olaylar oluyor yani. Özellikle Mekkeliler şöyle bir kalkıp inceden bir itiraz eden bir zümre çıkıyor Mekkeliler. Tam o esnada Süheyl durduğu yerden kılıcını çekiyor. Ey Mekkeliler! Allah Resulüne en son biat eden biz olduk. Onun halifesine ilk biat şimdi bize düşer. Hiç kimse başka söz söylemeyecektir diye hepsine kılıcını çekiyor. Hazreti Ömer'in orada aklına geliyor. Resulullah söylemişti. Bir gün Süheyl öyle bir şey yapacak ki sen ondan memnun olacaksın demişti diyor. Ve memnun oldu.
İnsanın mahiyetinden gafil olsak o adam neler olur anlayamayız. Ama Resulullah Aleyhisselam gibi derin baksan, basiret, feraset nazarıyla baksan, İslam'a bu kadar zarar vermiş bir insandan ileride sahabe dahi çıkarabilirsin.